Evet, mevsimler ve iklim ünitesiyle ilgili bir soruyla karşındayım. Bu deneyde özdeş levhalar kullanılmış olup ilk sıcaklıkları eşittir diyor. Yani levhaların başlangıçtaki sıcaklıkları 25 santigrat dereceymiş. Şekil 1 ve şekil 2'deki levhalar eşit süre aydınlatıldıktan sonra şekil 1'deki levhanın sıcaklığı 30 dereceye, şekil 2'deki levhanın sıcaklığı ise 28 dereceye çıkmıştır. Bize bu deney ile ilgili aşağıdaki verilen sonuçlardan hangisi ya da hangileri ulaşılabilir diye soruyor. Şimdi baktığımızda dimdik aydınlatılan bir levhamız var ama belli bir alan levha, dikkat edin. Yani öyle geniş bir masanın üzerinde yapılmıyor bu. Bir tane de yine aynı boyuttaki levhaya bu sefer eğik bir ışık gönderiyoruz. Alanlar aynı. Özellikle alanlar aynı levhayla tutulup sabit tutulmuş olduğu için bunu vurgulamak istiyorum. Eğik tutulan ışığın geniş alana yaydırdığı ışık burada önemsiz kalıyor. Çünkü bize şöyle bir şey sorsaydı, buradaki ışık daha fazla alanda aydınlanma sağlarken derecesi şudur falan deseydi farklı bir açıdan yaklaşacaktık ama burada levhaların sıcaklıklarını kıyaslamış sadece. Bakalım ne sonuçlara ulaşacağız. Bir diyor ki deneyde ışık yüzeye dik düştüğünde yüzeyi daha fazla ısıttığını gözlemleriz. Evet, bu doğru. 2. Işık eğik açıyla geldiği zaman aydınlanan toplam alan azalır. Bunun hakkında ne demiştik? Levhaların ısınma durumu ile ilgili ve aydınlanma alanları ile ilgili kıyaslamayı yapamayabiliriz. Çünkü burada sadece levhaların ısınmasını bize sonuca götürür bir sonuç elde etmiş. Şekil 1'deki levhanın sıcaklığının fazla olması ışığı daha yoğun almasındandır. Evet, ışığın daha yoğun ve dik bir şekilde geldiği için daha fazla ısınma gerçekleşmiştir diyebiliriz. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 3 oluyor.